Ve sözü Malzeme Bilimi ve Mühendisliği öğretim üyelerinden Doktor Öğretim Üyesi Fatih Toptan Hocama bırakmak istiyorum. Sayın Hocam, uygunsanız sizleri canlı yayına alıyoruz sunumunuzu yapmak için.
Hı hı.
Peki hocam, iyi sunumlar.
Teşekkürler. Herkese merhabalar. Öncelikle ben herkese sağlıklı ve başarılı bir sınav ve tercih dönemi dilerim. Ben malzeme bilimi mühendisliğini 3 aşamada size tanıtmak istiyorum. Bu sunumu 3 aşamada yapmak istiyorum. Öncelikle malzeme bilimi ve mühendisliği nedir? Bundan bahsedeceğim. Daha sonra neden İYTE'de okunması gerektiğini anlatacağım ve son olarak da mezunların neler yaptığından söz edeceğim sizlere. Malzeme aslında bizim çok sık kullandığımız bir kelime günlük hayatta. Ama gelin öncelikle bir tanımında mutabık olalım. Mesela Wikipedia malzemeyi şöyle tanımlıyor. Kullanılabilir cisimler yapmak amacıyla doğal ya da yapay olarak üretilmiş maddelere malzeme diyor. Aslında bu da çok geniş bir tanım. Yani bu tanım çerçevesinde baktığımız zaman çevremizde pek çok malzeme görebiliyoruz. İşte daha düşük katma değerli malzemelerden tutun da uydulara, biyomalzemelere, mikroçiplere ya da inşaat malzemelerine, enerji malzemelerine, hatta otomobillere kadar pek çok alanda biz malzemeleri kullanıyoruz. Dolayısıyla buradan şunu da çıkarabiliriz. Çok geniş bir alanı kapsıyor malzeme bilimi mühendisliği. Yani her zevke veya her ilgiye göre kendinize bir uğraş alanı veya bir kariyer planı çizmeniz mümkün. Hatta bakın müzik aletleri bile malzeme bilimi ve mühendisliğin ilgi alanına girebiliyor. Malzemeler her zaman insanlık için önemli olmuştur. Bunu biz çağlara isimlerini vermesinden anlayabiliyoruz. Dönemlerin ileri malzemeleri o dönemin çağlarına ismini vermiştir. Eski çağlardan hepimiz biliriz. Taş çağı, tunç çağı, demir çağı gibi isimler verildi. Daha sonra zamanı ileri sararsak modern zamanlarda mesela 1800'lerin ortalarında Henry Bessemer'in çelik üretimiyle ilgili daha düşük maliyetli bir üretim yöntemi gelişmesiyle birlikte başlayan çağ çelik çağı deniyor. Özellikle makine imalat ve inşaat sektöründe çığır açtığı o Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde bildiğimiz büyük gökdelenler bu dönemde yapılmıştı. Ve bir sonraki yüzyılda da silikon çağı, hepimiz şu anda bunun içinde yaşıyoruz. Önceki sunumlarda da değerli hocalarım bahsettiler. Şu anda sizlerle bu toplantıyı yapmamızı bu teknolojiye borçluyuz aslında, silikon çağına borçluyuz. Bir önceki sunumda Gökhan Hocam kompozit çağından bahsetti. Aslında bu benim de hoşuma gitti. Çünkü ben de kompozit çalışıyorum doktoramdan bu yana.
Gelecekte de göreceğiz, insanoğlu görecek hangi malzemeler çağlara isimlerini verecek ama her dönemde biz malzemeleri kullanıyoruz. Bu malzemeler silikon gibi zamanla yeni çıkan teknolojilere dahil olabiliyorlar veya çağlar boyunca form değiştiriyorlar. Mesela buna güzel bir örnek biyomalzemelerden verebiliriz. Benim de şu anda çalışmakta olduğum bir konudur biyomalzemeler. Mesela burada görüyoruz 3000 yıllık bir ahşap ayak protezi görüyoruz Mısır'da bulunduğu. Daha sonra İsviçre'de bulunan bir el protezini görüyoruz. Altın ve tunçtan yapılmış. 3500 yıllık. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Çeşitli diş köprülerini görüyoruz. Zamanı geri ileri sarıp bugüne geldiğimiz zaman da çok farklı ve çok işlevli, hatta akıllı biyomalzemeleri şu anda kullanıyoruz. Yani zamanla bu malzemeler form değiştirdi ama bizlerle olmaya devam ediyor ve devam edecek. Ve bizler de malzeme bilimciler veya malzeme mühendisleri olarak bunları tasarlamaya, geliştirmeye, bunlara yeni fonksiyonlar katmaya devam ediyoruz. Şimdi bu malzeme konusundaki bu girişten sonra gelin malzeme bilimi mühendisliğine biraz daha yakından bakalım. Aslında iki kısmı var. Malzeme bilimi kısmı ve malzeme mühendisliği kısmı var. Malzeme bilimcisi ne yapar ya da malzeme bilimi neyi inceler? Malzemelerin yapıları ve özellikleri arasındaki ilişkiyi araştırır malzeme bilimi. Yani yeni malzemeler geliştirir veya sentezler. Malzeme mühendisleri ise istenilen özellikleri üretmek için bir malzemenin yapısını tasarlar ya da malzeme bilimcilerin geliştirdiği malzemeleri alırlar. Bunları kullanarak yeni ürünler, yeni sistemler veya yeni üretim teknikleri geliştirirler. Şimdi burada yapıdan bahsettik, malzeme yapısından bahsettik. Bu bizim aslında önemli bir konumuzdur. Biz çeşitli boyutlarda, çok geniş skalada malzemenin yapısını inceleriz ve bunlarla özellikleri arasında ilişkiler kurarız. Bakın, atom boyutlarından başlarız. Bu nanometrenin bile altındadır. Nanometre biliyorsunuz, milimetrenin milyonda biri nanometre. Kabaca işte bir DNA boyutundan tutun da şu anda tüm dünyanın başına bela olan koronavirüse kadar olan skaladır nanoskala. Nano boyutun altından başlarız. Nano, mikro ve giderek makro boyuta kadar biz malzemelerin yapılarını inceleriz ve bunlarla özellikler arasında ilişki kurarız. Özelliklerini anlarız, özellikler geliştirmeye çalışırız. Özellik deyince de pek çok özellikten söz edebiliriz. Elektriksel özellikler, termal özellikler gibi veya mekanik özellikler gibi. Bakınız burada mekanik özelliklerle ilgili bir görsel de bunu ifade edebilirim. Bir uçak kanadından bahsediyorsak eğer olması gereken budur. Ama bu uçak kanadı eğer yeterince rigid değilse veya yeterince mukavim değilse, yeterince tok değilse bu uçak düşecektir. Bu uçak işlevini yerine getirmeyecektir. Hatta yeterince yeterli istenilen yoğunluk değerlerinde değilse, ağırsa bir ifadeyle bu uçak yerden dahi kalkamayacaktır. İşte biz özelliklerle, malzemenin yapısıyla özellikler arasındaki bu ilişkileri kuruyoruz. Peki hangi malzemelerden söz ediyoruz? Neler bizim ilgi alanımıza giriyor? Hangi sınıflar? Buna bakacak olursak metaller, bunu her yerde görebiliyoruz. Yani değerli mücevherattan tutun da çok son derece basit bir civataya kadar veya bir otomobilin kaportasına kadar, hatta bir bilgisayarın kasasına kadar pek çok yerde metalleri kullanıyoruz. Seramikleri keza aynı şekilde geleneksel seramiklerden tutun da ileri teknoloji seramiklerine kadar, biyomalzemelerde kullanılan seramiklere kadar pek çok alanda bunları görüyoruz. Polimer malzemeler ya da plastik malzemeler hayatımızın her alanında ve kompozit malzemeler. Kompozit malzemeler iki veya daha fazla malzemeyi bir araya getirerek oluşturduğumuz malzemelerdir. Gerek doğal kompozitler, bu bir kemik bir kompozit malzemedir veya daha ileri kompozitler, bu Boeing 787 Dreamliner uçağının gövde kısmı büyük ölçüde kompozit malzemeden üretilmiştir. Bunun dışında ileri malzemeler bizim ilgi alanımıza girer. Yarı iletkenler, bahsettik bundan, biyomalzemeler, akıllı malzemeler ve nano malzemeler, geleneksel boyutlarda elde edemediğimiz özellikleri bize veren nano malzemeler. Akıllı malzemeler çok ilginç. Bu da benim şu anda ilgi alanıma giriyor aslında. Mesela biyomalzemeleri akıllı antimikrobiyal özelliklerle üretmeye çalışıyoruz. Yani eğer bir enfeksiyon olduğu zaman malzeme bu enfeksiyonu saptıyor. Enfeksiyonun olduğu yerlere çeşitli antimikrobiyal ajanları gösterip gönderip bu enfeksiyonu durduruyor. Durduğu zaman da bu özelliğini, antimikrobiyal özellik, salınım özelliğini otomatik olarak durduruyor. Bu şekilde akıllı, çok fonksiyonlu malzemeleri geliştirmek için de bizler çalışıyoruz. Şimdi gelin Türkiye'deki malzeme bilimi mühendisliği eğitimine bir kısaca bakalım. 57 yılında başlıyor, İTÜ'de Maden Fakültesi'ne başlıyor. Daha sonra Metalurji bölümü kuruluyor 1961'de. Ve bu bölüm daha sonra Metalurji Mühendisliği bölümüne dönüşüyor. Uzun yıllar aslında Metalurji Mühendisliği bölümü olarak devam ediyor. Ama 90'ların sonundan itibaren birçok bölüm metalurji ve malzeme mühendisliğine dönüşüyor ve farklı isimlerde de bölümler çıkıyor. Yani biz de malzeme bilimi mühendisliği adını kullanıyoruz. Bunun dışında da malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği, malzeme bilimi ve teknoloji gibi bölümler var. Hatta iki üniversitemizde daha spesifik bir alana, spesifik bir malzeme grubuna odaklanmış polimer malzeme mühendisliği bölümü de mevcut. İYTE'de malzeme bilimi ve mühendisliği bölümü İnterdisipliner bir yüksek lisans programı olarak 1998 yılında başlıyor. 10 sene sonra doktora eğitimi başlıyor ve yine bundan da bir 10 sene sonra 2018 yılında lisans eğitimine başlıyor. Yani biz lisans eğitimi anlamında aslında yeni bir bölüm sayılırız. Henüz daha mezunlarımızı vermedik ama lisansüstü düzeyinde uzun yıllardır faaliyet gösteriyoruz. Eğitim dilimiz diğer bölümlerde olduğu gibi İngilizce. Bizler geleneksel malzemelerin yanı sıra az önce sizlere bahsettiğim, gösterdiğim ileri malzemelere, biyomalzemeler, nanomalzemeler gibi malzemeler konusunda hem deneysel hem de teorik olarak, hesaplamalı olarak çalışmalar yürütüyoruz. Bizim bölüm olarak bir diğer avantajımız olarak da emsallerimize göre, yani aynı dilimdeki bölümlere göre sınırlı kontenjanımızda bir avantaj olarak sunabilirim. Burada YÖK'ten aldığım, henüz bugün aldığım kayıtlı öğrenci sayılarımızla ilgili bir istatistik var. Burada kız ve erkek öğrencilerimiz konusunda dengeli bir dağılım olduğunu görüyoruz. Bu aslında çok sevindirici bir şey benim için. Çünkü benim lisans eğitimi aldığım zamanlarda genellikle erkek öğrencilerin rağbet ettiği bir bölümdü. Şimdi özellikle malzeme bilimi ve mühendisliği bölümlerinde kız öğrenciler de ağırlıklı olarak yer almaya başlıyor ve bu da bizleri sevindiriyor. Bizim güzel kapsayıcı bir lisans müfredatımız var. Burada temel mühendislik ve temel malzeme bilimi derslerinin yanı sıra sizlerin kendi ilgili alanlarınıza göre uzmanlaşabileceğiniz teknik seçmeli derslerimiz de mevcut. Bölümümüz malzeme bilimi ve mühendisliği ama metalurji alanında bile bizim seçmeli derslerimiz var. Ekstraktif metalurji gibi, cevher hazırlama gibi veya bunun dışında ileri teknoloji malzemeleri, akıllı malzemeler, biyomalzemeler gibi alanlarda da yumuşak malzemeler, kompozit malzemeler gibi alanlarda da teknik seçmeli derslerimiz var. Bu alanlarda kendinizi geliştirmeniz mümkün. Genç ve dinamik bir akademik kadromuz var. Kadromuzla ilgili detaylı bilgilere bölümümüzün web sayfasından ulaşabilirsiniz. Kadromuz genişliyor büyüme aşamasında. Şu anda 3 profesör, 3 doçent, 3 de doktor öğretim üyesi hocamız var. Tüm hocalarımız yurt dışı deneyime sahiptir. Yani eğitimlerin bir kısmını yurt dışında tamamlayan hocalarımız var. Yurt dışında doktora sonrası araştırmalar yapan, öğretim üyesi olarak, araştırmacı olarak çalışan bir kadromuz var. Seçkin üniversitelerden geliyorlar, yurt içinde veya yurt dışında. Araştırma görevlilerimiz de keza aynı şekilde Türkiye'nin farklı üniversitelerinden, seçkin üniversitelerinden gelen araştırma görevlilerimiz mevcut.
Pek çok ödül aldı bizim öğretim üyelerimiz. Bunların hepsini burada sıralamak için vaktim yok. Ama sonuncusunu söyleyebilirim. Doçent Doktor Yaşar Akdoğan henüz geçtiğimiz günlerde ödülünü aldı. Türkiye Bilimler Akademisi'nin verdiği Üstün Başarılı Genç Bilim İnsanı ödülünü aldı ve bizleri gururlandırdı. Bölümümüzde farklı araştırma grupları mevcut. Az önce söylediğim gibi hem deneysel olarak çalışan ama bunun yanında hesaplamalı olarak da çalışan, teorik olarak da çalışan araştırma gruplarımız var. Bu grupların sayısı artıyor, gitgide artıyor. Mesela ben çok yeniyim, henüz 2 aydır görev yapıyorum İYTE Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölümünde. Henüz benim araştırma grubum burada yok. Bunun gibi diğer hocalarımızın da, yeni hocalarımızın da şu anda araştırma gruplarını kurma çalışmaları var. Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölümüyle ilgili bizim de çok sık kullandığımız bir araştırma merkezimiz var İYTE'de, Malzeme Araştırma Merkezi. Burada ileri teknoloji karakterizasyon cihazlarımız mevcut ve malzeme bilimi yanında diğer bölümlere de hizmet veriyorlar. Aslında bu noktada şunu söylemem gerekir. Bir 10 sene önce Malzeme Araştırma Merkezi ile ilgili yapılan bir çalışmada refer edildiği gibi İYTE'de yapılan çalışmaların, bilimsel çalışmaların %50'den fazlası tabii o zaman için verilen bir rakam ama şu anda da bu ağırlığın sürdüğünü ben gözlemleyebiliyorum. Çalışmaların %50'den fazlası malzeme bilimi temelli. Yani bu başlı başına bu bile malzeme bilimi ve mühendisliğini İYTE'de okumak için çok büyük bir neden. Burada bu araştırmalara katılabilirsiniz. Bu araştırmalara lisans seviyesinden itibaren katılabilir ve kendinizi ileride kariyerinizde çok faydalı olacak beceriler geliştirebilirsiniz. Ben söylediğim gibi henüz 2 aydır İYTE'deyim ama bu 2 ay içinde ve bu pandemi koşullarına rağmen çeşitli öğrenciler benimle iletişim kurdular ve deneysel çalışmalara katılmak istediklerini söylediler. Ve bu ortam kolay kolay her üniversitede bulabileceğiniz bir ortam değil. Bu büyük bir avantaj. Peki gelin şimdi bir de sona doğru ilerlerken malzeme bilimcisi ya da malzeme mühendisi neler yapar, iş imkanları nedir onlara bakalım. Bizim öğrencilerimiz 2 yaz stajı yapıyorlar. Yaz stajlarını kampüs içinde, Teknopark'ta bulunan firmalarda yapabilecekleri gibi çeşitli bölgemizde veya ülkemizde bulunan, hatta yurt dışında bulunan çeşitli kurumlarda, çeşitli firmalarda bu stajlarını yapabilirler. Şimdiye kadar bizim yüksek lisans mezunlarımızda, lisans mezunumuz henüz yok söylediğim gibi ama yüksek lisans mezunlarımızın önemli bir kısmı doktora eğitimlerine devam ettiler. Hem yurt içinde hem yurt dışında prestijli üniversitelerde doktora eğitimlerine devam ettiler ve Özel sektörde de Ar-Ge faaliyetlerinde başarılı çalışmalar yürüttüler. Peki lisans mezunu olarak neler yapabilirsiniz? Aslında iş imkanları malzeme mühendisliği için çok geniş. İlk slaytımı hatırlayın lütfen. Orada çok farklı malzemeler göstermiştim size. İşte bütün bu malzemenin üretim süreçlerinde, kalite kontrolünde, tasarımında, pazarlamasında malzeme mühendisleri çalışabilir. Bunlar demir çelikten, klasik metalurji sektöründen tutun da işte biyomedikale, yarı iletkenlere, otomotiv, polimer, makineyle imalat, şu anda çok önemli bir konu olan enerji alanı gibi pek çok alanda iş imkanı var. Aslında şöyle diyebilirim, bu iş imkanları sizin hayal gücünüze neredeyse eşdeğerde. Siz yeter ki kendinizi geliştirin, kendinizi donatın eğitim hayatınız boyunca iş imkanları çok çok geniş. Şimdi kapatmadan önce dilerseniz sözü öğrencilerimize verelim. Burada kısa bir videom var. Burada bölüm lisans ve yüksek lisans öğrencilerimizden bölüme dair size ufak bir video göstereceğim. Orada bakalım ne diyecekler.
Fatih Hocam, videonun sesi gelmiyor ama tekrar bir kontrol etmeniz mümkün.
Gerçekten çalışmak istedim.
Evet. Videonun sesini kontrol edelim. Şimdi alabiliyor musunuz?
Teorik derslerin yanında sizi laboratuvara
Evet, evet.
Öyle mi?
hazırlayacak olan laboratuvar derslerini de aldığınız zaman laboratuvar tekniklerine el alışkanlığı kazanıyorsunuz.
Tamam.
Lisansımdan mezun olduktan sonra tekrar İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölümünde yüksek lisans yapma kararı aldım. Bu kararları almamdaki en önemli sebeplerinden biri laboratuvar imkanlarının gerçekten çalışmak isteyen öğrenciye yeterli olmasıydı.
Bütün yaptığımız çalışmaları yayına dönük ya da projeye dönük olsun hepsini bu alan içerisinde yapıyoruz. Burada gerekli teçhizatımız var.
Mezun olduktan sonra çalışabilecekleri birçok sektör mevcut. TAI ve TEI gibi şirketlerde kompozit uçak kanatlarında kullanılan kompozitlerin tasarımları, kamu sektöründe devlet demiryollarında veya karayollarında çalışabilirler. Örnek olarak rayların yine mukavemetinin arttırması ve hava koşullarına göre dayanımlarının arttırmasına yönelik çalışmalarda bulunabilirler. Aselsan veya Roketsan gibi şirketlerde çalışabilirler. Burada yapılan, örneğin gece görüş kameralarında kullanılan çiplerde kullanılan malzemelerin yine geliştirilmesiyle ilgili çalışma yapabilirler.
İsterseniz buradan çıktıktan sonra elde ettiğiniz laboratuvar deneyimiyle, cihaz kullanım deneyimiyle özel sektöre dönük, onların Ar-Ge işlerine dönük çalışmalar çok rahat yapabilirsiniz.
Evet, öğrencilerimizden gelen bu sözlerle sunumu bitiriyorum. Burada benim iletişim bilgilerim mevcut. Bana her zaman bu süreç içinde, bu tercih ve sınav süreci içinde öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir konuda bana yazabilirsiniz. Bunları elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İlginiz için teşekkür ederim ve sizlere tekrar başarılar dilerim.
Fatih Hocam, sunumunuz için, katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Malzeme bilimi ve mühendisliğini bize tanıttığınız için çok teşekkür ederiz. Öğrenci arkadaşlarımızdan şu an için gelen soru yok hocam. Olduğu takdirde biz yine yazılı bir şekilde iletmeye çalışacağız sizlere. Tekrar katkılarınız ve sunumunuz için çok teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.